Hayırlı günler arkadaşlar. Sukulentler ve Kaktüsler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bu e, kanalda sizlere sukulentlerin ve kaktüslerin nasıl yetiştirildiğini, nasıl formlarını koruduğunu, nasıl topraklarla e, uğraşılırsa e, sukulentlerin çok daha iyi yetişmiş olacağını anlatmak istiyorum. Ee, şimdi şöyle, bu sukulent türü e, yapraktan çoğalan bir tür. E, dalıyla da çoğalıyor fakat şöyle kenarına düşmüş olan bir yaprağın, e, şöyle kırılmış da düşmüş olan bir yaprağın e, bebek vermesiyle birlikte sukulentler e, çoğalmış oluyor. Ben şu ana kadar gözlemlediğim birçok sukulent türüm var. Fakat gözlemlediğim kadarıyla dalından üreyen sukulent türü çok az. Onlardan da var ama azlar. Şimdi bu sukulentimi de ben şöyle anlatayım size. Bu sukulenti ben çiçekçiye gittiğimde, çiçekçi ben çiçekçi değilim bu arada. Çiçekçiye gittiğimde çok pahalı söyledi bana. Dedi ki işte böyle bir aranjman vardı. Böyle bir vazoda, toprak vazoda bir aranjman vardı. Ee, ne kadar bu dedim. Çok pahalı bir fiyat söyledi. O kadar da heveslendim ki Allah'ım dedim, bunu ben nasıl yapabilirim? Ve eve geldim. Çok güzel yetişmiş şöyle bir sukulentimin. Bunlar, bunlardan çok daha büyük sukulentlerim var benim. Ee, o sukulentlerin böyle sağlıklı yapraklarından koparttım. Ve e, bu testi, e, testi toprağından yapılmış olan saksıma e, bunları ekmeye karar verdim. E, ben size o kısmı da anlatayım. Saksının alt kısmına, şu kısma taşlar koydum. Şu kısma kadar taşlar koydum. Taşların üzerine fındık kabukları koydum. E, çünkü su geçirgen olması gerekiyor. Ve ben kompost topraktan e, sukulentlerimi yetiştiriyorum. O yüzden hiç arasında ot büyümüyor. E, ve e, kaktüs top, e, daha sonra e, kompost toprağımı da kompost, onu da size, onun da kompostun yapım aşamalarını ben size anlatacağım. Kompost toprağımı da e, şu kısma koydum. Şöyle şu kısma kadar kompost toprağı koydum. E, yani şu kısım bunun taş.
E, şu kısımda fındık kabuğu. Fındık kabuğu koymamın sebebi de arkadaşlar suyunu hem süzdürürken e, hem de sağlıklı beslensin, toprak güzelleşsin diye ve muz kabukları ile beraber karıştırılmış sebze atıkları ile kompost e, toprağımı hazırladım. Ve bunun üzerine bebek kaktüslerimi e, bebeklensin diye yapraklarının hepsini teker teker dizdim. E, bu çok sabırsız bir süreç olacağı için her gün baktım bakmadım falan e, mevzuları olacağı için ben memlekete giderken bunu yaptım. Çünkü e, yapraklar kesinlikle sulanmaması gerektiği için sukulentler de çok su isteyen bitkiler değil. Bunların hepsini anlatacağım size. E, memlekete giderken ben bunu yaptım. Gittim bir ay gezdik dolaştık geldim ve bir baktım sukulentlerim e, yavaş yavaş bebeklemeye başlamışlar. Ama o zamanki bebekledikleri ben size şöyle aralarından kırılmış olan yapraklarından göstereyim. Şu kadar falan ancaydı, küçüktü. Sonra kışın ben bunu sukulentimi içeriye almadım. Sukulenti e, eve almadım. Bunu balkonda bıraktım. Balkonda bıraktıktan sonra gördüm ki çok daha güzel renk edindiler. Pembemsi bir renge döndü ve e, bunlar çok güzel e, hem renk aldılar hem de şu şekilde çok güzel bir aranjmanım olmuş oldu. E, arkadaşlar siz de sukulent ve kaktüs yetiştirmek istiyorsanız, benim gibi bu işi hobi amaçlı yapıyorsanız e, kesinlikle hiç düşünmeyin. E, kendinize A yüz birlerde bile var sukulentler. Alacağınız sukulentlerle e, yani on liralık alacağınız sukulentleri çok boy boy büyütebilirsiniz. Ben size bunları hepsini tek tek tanıtmış olacağım. Çünkü bunların hepsini ben kendim e, sukulentlerimi bir yıl gibi bir sürede çoğalttım, büyüdüm. Kaktüslerimi yine e, öyle. Ve artık o kadar iş çığırından çıktı ki düşünün, birisine hediye edeceğim zaman koskocaman aranjmanlara hediye etmek durumunda kalıyorum. Çünkü e, sukulentlerim gerçekten çok hızlı büyüyorlar. Örneğin biraz önce bu saksıyı alırken bile elimdeydi. E, birkaç tane başka sukulentin yaprağı düştü ve ben onu e, yine ektim. Şöyle söyleyeyim. E, bunu da son bir not olarak söylüyorum. E, kesinlikle sukulenti satın aldığınız zaman o küçük saksılarda, şu boydaki saksılarda Sukulentler var. Onları o boydaki sukulentler kaplarında bırakmayın. E, mümkün olduğunca geniş saksılara, e, ben üretim viyolleri gibi viyoller yaptım. O üretim viyollerini üretmek için yapmadım bunu ama onda çok daha sağlıklı geliştikleri için üretim viyollerine koydum. E, ve bu şekilde benim sukulentlerim ve kaktüslerim gerçekten çok güzel oldular. Benim size tavsiyem, siz de sukulentlerinizi ilk önce büyük kaplara alın. Sağlıklı olmaya başladıkları zaman yapraklarından birer tane kopartın, kenarlarına koyun. Birkaç hafta sonra artık bebeklerinin çıkmaya başlamış olduğunu göreceksiniz. Bu gerçekten insana çok mutluluk veriyor. Bilmiyorum, çiçek beni çok mutlu ediyor. Ee, bunu ben şu anda mutfak masasının üstünde videoyu çekiyorum ama bunun yeri burası değil. Dışarıda çok güneş olduğu için e, ben bunu şimdilik buraya koydum. Videoyu çektikten sonra tekrar balkondaki yerini alacak. Çiçeklerinizi balkonlarda saklayın. Çiçeklerinizi kesinlikle, e, özellikle sukulentlerinizi evlere almayın. Çünkü formlarını kaybediyorlar. Formunu kaybetmiş olan bir sukulentte kesinlikle hiç hoş bir görüntüsü olmuyor. Çok şükür formunu kaybetmiş bir sukulentim olmadığı için size e, bunu ben e, göstermiş olamayacağım. Ama formunu kaybeden sukulent örneğin şu şekilde rozet şeklinde olmuyor, gül şeklinde olmuyor. Bu kendisi başlı başına çok güzel bir çiçek. Gül şeklinde şöyle ben size teker teker göstereyim. Şu gül şekli olmuyor, uzuyor, tuhaf bir şey oluyor. Bu renklerdeki pembe geçişler de karda, ben bunları içeriye almadım. Çünkü e, denemek istedim ne kadar dayanabiliyorlar. Bunların üzerlerine kar yağdı ve e, o kar yağmasıyla birlikte e, sukulentlerim pembeleşti ve şu yaprakları daha e, dolgunlaştı. Şu şekilde bakar mısınız? Yaprakları dolgunlaştı. E, şöyle bakın, fark edersiniz. E, çok sağlıklı oldular. Ben büyük bir zevkle, şöyle büyük bir zevkle hobi amaçlı sukulentlerimi e, yetiştiriyorum. Bunları yetiştirirken de yorumlara yazacağınız sorularınızdan ben sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, benim bir kanalım daha var. Fatma Hobigram. Onda birçok e, sukulent videom var. Onlara da bakabilirsiniz. E, çünkü e, sukulentler Balkonda baktığım bitkiler arasında e, siz de bu şekilde yaparsanız, yetiştirirseniz şu şekilde çok güzel aranjmanlı e, bir sukulentiniz olacaktır. Bu tür videolarımı devamı için lütfen beğenin, abone olun. Kanalıma bekliyorum. Ee, ve benim diğer kanalım olan Fatma Hobigram'a da bekliyorum. Ee, hoşça kalın. Keyifli seyirler diliyorum. Bu konudaki sorularınızı e, direkt benim yorumlar kısmına yazarsanız mutlaka cevap vereceğim. Hoşça kalın.